Rize Kalesi'ni, Kıble Dağı'nı, Kaçkarları, Buzul Göllerini, Kız Kalesi'ni, Botanik Çay Bahçesi'ni, Anadolu'nun bin bir renkli çiçeklerini görmeden, Ayder'de Kaplıca'ya, Çayeli ve İyidere'de denize, İkizdere'de Ilıca'ya girmeden, Türkiye'nin en görkemli kalesi seçilen Zil Kale'ye çıkmadan, Fırtına Deresi'nde rafting yapmadan, gerdanlık misali dereleri süsleyen kemer köprüleri fotoğraflamadan, binbir derde deva dünyaca ünlü Anzer balını tatmadan, İkizdere'de kuş gözlemlemeden, muhlama, Laz böreği, hamsili pilav, hamsili ekmek, Çayeli'nde kuru fasulye, meşhur Rize pidesi, Rize simidi ve Rize kavurması yemeden, Ayder, Gito, Elevit ve Pokut Yaylası'nı ziyaret etmeden, sadece Rize'ye has enişte lokumu, Rize çayı almadan, Feritiko Rize bezi atölyelerini gezmeden, Huser, Çağrankaya, Handüzü'nde sis denizini yaşamadan, Çayeli Haremtepe'deki çay bahçelerine uğramadan, Ziraat Botanik Çay Bahçesi'nde ince belli bardaktan çay yudumlamadan, kısacası doğa turizminin başkenti Rize'yi gezmedim, görmedim demeden gitmeyin.